Merhabalar, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bu aralar Work and Travel ile gelmiş birçok arkadaşımız Amerika'da kalma sürecinde seçeneklerini öğrenmek istiyor. Ayrıntılı bilgi için izlemeye devam edin lütfen. Bu konuyla ilgili öncelikle dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta var. Work and Travel ile gelenlere genelde J1 vizesi verilir. J1 vizesinde bazen 2 yıl kuralı denilen bir hüküm olabiliyor. Bu hükmün size uygulanıp uygulanmadığını öğrenmek için yapmanız gereken vizenizin en alt satırına bakmanız. J1 vizesinin en alt satırında 2 yıl kuralına tabi olup olmadığınız yazar. 2 yıl kuralı size uygulanmıyorsa işiniz biraz daha rahat. Eğer 2 yıl kuralı uygulanıyorsa biraz uğraştıracak bir waiver sürecinden geçmeniz gerekiyor. Şimdi J1 vizesiyle burada olanlarla ilgili diğer bir önemli nokta ise kişinin halen yasal statüde olup olmadığı. Bazıları program bitmeden programını erkenden sonlandırıp kaçağa düşmüş ve benzeri olabiliyor. Kaçağa düşenin işi genelde çok zor oluyor, bilginiz olsun. J1 vizesinden çoğunlukla öğrenci statüsüne ya da turist statüsüne geçildiğini görüyoruz. Alternatif olaraksa bazen buraya gelip ABD vatandaşı veya Green Card diye aşık olup evlenenler oluyor. Evlilik süreciyle ilgili birçok videom var. Evlenmeyi düşünenleri o videoları izlemeyi tavsiye ederim. Turist statüsüne geçişte 6 aylık bir sınır var. J1 vizesinden turist statüsüne geçiş yaparken diyorsunuz ki ben 6 ay veya daha kısa bir süre boyunca Amerika'da kalacağım. Burada geçimimi sağlayıp ülkeyi gezecek kadar param var. Ben gezecek vakit istiyorum kardeşim demek. Öğrenci statüsü ise bir tık daha zor. Bir okuldan kabul almanız ve o okuldan I-20 belgesi almanız gerekiyor. En önemli noktası ise kaçak çalışmadan bu okulun ücretini ödeyebileceğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Sizin okula yetecek kadar paranız olabilir veya sizin yeterince paranız yoksa size bir sponsor gerekecek. F1 yani öğrenci statüsüne geçerken uzun bir süre statü değişikliğinin onaylanmasını beklemeniz gerekebilir. Bu bekleme sırasında da Amerika'da yine kaçak çalışılmaması gerekiyor. Yine bir turist gibi ya evde oturup statü değişikliğinizin onaylanmasını bekleyeceksiniz ya da yine turist gibi gezeceksiniz. Ancak çalışmak genelde yasak. Bunlar haricinde birkaç seçenek daha var ama genelde popüler olan seçenekler değil. En çok duyduğum genellikle öğrenci statüsüne geçmek ile ilgili oluyor. Son olarak bana şu soruyu da soruyorlar. Ben öğrenciye başvurursam Türkiye'ye dönebilecek miyim Yasin Bey? Ne yazık ki bu başvuru size Amerika'da bir statü verir ama vize vermez. Bu ne demek yani? J1'dan öğrenci statüsüne geçiş yani I-539 başvurusu yaptıysanız bu başvuru size seyahat hakkı tanımıyor. Türkiye'ye gidip sonra geri gelebilmek istiyorsanız ne yazık ki yeni bir vize başvurusuna ihtiyacınız olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.